Arkadaşlar selam, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Tekrardan CSGO Case'deyiz. 100 dolarlık bir bakiyemiz var. Güzel skinler katlamaya çalışacağız. Eğer ki sizler de CSGO Case'de kasa açmak ve takılmak isterseniz açıklamadaki linkten siteye giriş yaptıktan sonra sağ üstteki artı butonuna tıklayarak referans kodu kısmına REX5 kodunu kullanarak ücretsiz 1 dolar bakiye ve %10 depozit bonusunuzu alabilirsiniz. Ayrıca siteye giriş yaptıktan sonra burada 24 saatte bir ücretsiz olarak açabileceğiniz günlük kasalar. Burada da çekilişler var. Bunlara da katılabilirsiniz. Şimdi bakiyemiz 100 dolar. Bugün kullanıcı kasalarını açmayı düşünüyorum. Şöyle haftanın en iyilerinden ya en ucuzlarından başlayıp en pahalısına kadar gitmeyi planlıyorum. Bakalım öncesinde batarsak zaten pahalı kasaları göremeyiz. Şuradan en üstten başlayıp sırayla hepsinden bir beşli beşli çevirip bir sonrakine geçmek istiyorum. Bakalım 100 dolar bakiye ile nereye kadar dayanacağız ya da nereye kadar katlayabileceğiz bu şekilde. Hadi bakalım şu kasadan başlayalım. Nasıl bir kasa? Kasamızın tanesi 0.15. %55 ihtimalle batış, %44 money back diyelim. 0.02 kar var ama money back diyelim. Zor bir kasa. Büyük ihtimal zarar ettirecek. Yolladım 5 tane. Yani 0.36. Kalsın abi bunlar da envanterimizde. Devam. Bir sonraki kasamıza geçelim. Yine %65 şansla money back. %34 şansla batış. 0.48 alıyoruz. Toplamda 0.70 vermiştik. Devam abi. Daha yüksek kasalara geçtikçe daha tatlı olacak. 0.55 yolladım burayı. 5 tane 0.66. Okey. Yani bunda money back'ten ziyade bir 2x'lik profitimiz var neredeyse. %40 şansla. %100 knife demiş abi. %29 şansla batıyoruz. 71 şansla, yani 70.99 şansla money back yapıyor. Gelmeyeceğini hepimiz biliyoruz. Yolladım 5 tane. 4 tane Deagle'la çıktık. En azından zarar etmedik. Money back yaptı olduğu gibi. As profit demiş. Yani %50 sayılabilir işte. 55'e 44'lük bir kasa. Ve bize en kötü senaryo yaptı. Daily free demiş. Tanesi 0.12. %45 şansla 0.17 alıyoruz. Abi bunlar tuzak kasalar ya. Tuzak kasalar. Bunlardan elinize bir şey geçmez. Yani 0.10, 0.12, 0.15 kasalardan elinize bir şey geçmez. Aslında bunları açmaya gerek yok. %20 AWP. Bak bu denenebilir. 1 dolar verirsin. Bir tane AWP vurursun. 1 dolar alırsın. 2 tane vurmamız lazım. Mesela burası kar. 2x'lik bir kar yapıyor. 2 tane vurursan, bir tane vurursan money back sayılabilir. 10-15 zararı var ama 10-15 cent. Money back sayılabilir. 1 vurursan money back, 2 vurursan 2x profit. Yani %20 ile kötü kasa ya. Kötü kasa. Yine ona benzer bir kasamız var. %12,5 şansla 1 dolar atıyor. Kasamızın tanesi 14 cent. 5'ine 70 verdik. 1.90. Şanslı bir açılım. Güzel. Burada bir tane alsanız da kar. 5'li açtım, bir tane alırsan kar.
Okey. Bak burası küçük küçük bakiyeleri katlamak için. Ama yani <laughs> %71 şansmış abi. %28 şans, az önce 4 tane şey çektik. Boş çektik. Görmemiz gereken tablo burası. Onu gördüğümüz zaman bile kar edemiyoruz. Ya buradan 5 tane vurman lazım kar etmek için. Kötü kasa. 7 centlik bir karı var. %50 kasası. Mantıklı kasalar değiller. 0.64 verdi. Yolladım bir tane daha. Bu arada şaka maka 16 dolar yemişiz. Geçtim abi. 0.30'a 0.50 aralığındaki haftanın en iyi kasaları. 5x farm demiş. Tanesi 0.32. Yani 91-92 şansla batıyoruz bu arada. Mantıklı kasa değil. Yolladım 5 tane. Güzel. Bak şanslı bir açılım. Şanslı bir açılım. Her zaman o kadar şanslı olmayız. Mesela 1.54 burası zarar. Burası zarar. Geçtim abi. Böyle daha dişe dokunur kasalar var mı? Abi birazcık yükselelim. Birazcık yükselelim. Vazgeçtim. Hepsini açmayacağım. Yani düşük kasalardan. Bak %70 şansla kâra geçiyorsun. 0.30. %30 şansla batıyorsun. Ama diğerlerini alma ihtimalin yok. 0.30 kâra geçirecek. Geç. Buradaki bıçak gelmez. Bu fiyatlardaki farm kasalarından vuramazsınız. Abi geldim 2-5 arası. Bir tane %50 kasamız var. Denenebilir bir kasa. Yolladım abi 5 tane. 13.5 verdik. 5 aldık. Bir tane daha yolladım. Güzel. Buradan 23 alıyoruz. Bir iki daha böyle drop verirsem bizim şeyi toparlar. Zararımızı toparlar. 10 alıyoruz. Tamam abi. Diğer kasalarda bakiye kalsın. Bak denenebilir bir kasa. %75 win knife demiş. 2.56 veriyoruz. %25 şansla batıyoruz. 75 şansla money back alıyoruz. Buradan bıçak gelmez hocam. %20 kasası. Tek de denenebilir. %20 kötü şans değil. Bir tane daha yolladım. Güzel. Bak aldın çık abi. Aldın çık. Almazsan karını yersin orada. Aldın çık. Bir tane ajan kasası yapmış. %75 şansla batıyoruz. Kasamızın kendisi 5 dolar. %25 kasası. Yolladım iki tane. Güzel. 18. 7 dolarlık bir profitimiz var. Burada bir free knife kasası var. %25'e batıyoruz. %75'e 1 dolar profit alıyoruz. Geri kalan bıçakların şansı da toplamda %1. Yani %75'in money back sayacağımızdan ötürü, sayabileceğimizden ötürü bir tane yolladım. 15 dolarlık bir bakiyemiz kaldı. Güzel. 1 dolarlık karımız var. Kalsın, devam edelim. Son 15 bakiyemizin de %70 şansla 14 dolar, hatta cashback değil, yaklaşık bir 2,5-3 dolarlık bir profite geçiriyor. Bıçak gelme ihtimali 0.8. Bakalım başka neyimiz var? 14.57'ye bir kasamız var. %1 şansla M9 Bayonet Marble Fade koymuş abi StatTrak. Geç. Ne kaybederiz? 11 kaybederiz. %1 abi. Hatta 14'ü açmak yerine gelin 11'e bunu açalım. Kalan 3,5-4 dolarda gider farklı bir kasa açarız. %1. Azımsanacak bir rakam değil abi. Yolladım, belki şanslıyızdır. Maalesef.
Alınabilecek bir riskti. %1 kasalarını seviyorum ben. 3.76'mız var. Abi hiç bakmadım neymiş ne değilmiş. 3 tane yolladım. Zarar. 2.18. Şimdi envantere gittiğimizde 87. Çok batmamışız. Aslında komple satıp deneyebiliriz. Upgrade'e gitmeyelim. Tekrardan top 7 dediğimizde şimdi gelelim daha pahalı kasalara. %20 şansla bıçağımız var. %20 şansla 2 dolar atıyor. Yani %20 kasası abi. Geri kalanı çöp ya. %20 15 dolar. %20. Yolladım bir tane test. Batış. Bir test daha yolladım. Ananı. Batış. Bir tane daha. Batış. Açtım bir tane. Gelmeyecek. Aha geldi. Güzel. Bıçağımızı aldık. Onu birazdan upgrade'de bir zorlarız ya da olmadı satarız. All for you demiş. %43'e paramızın yarısını veriyor. %55 money back yapıyor. %1 2x'lik bir profiti var. Denenebilir ama bakiyemiz için birazcık yüksek. Bıçağımız var. Bir tane denenir ya. Ama neyi kovalıyoruz? %1'i kovalıyoruz abi. %43 şansla paramızın yarısını verecek. %1 kovalıyoruz abi. Gerek yok. Şunun money back sayarsak gerek yok. Gerek yok. Asiimov kasası var. %30 şansla batıyoruz. %67 bıçağı 14. 2,5 dolarlık bir profiti var. Beşli senden yollayayım mı? %30 şansla batıyoruz. Abi beşli batırır bu ya. 3 tane yolladım. 2 tane P250. 30 aldık. 4 dolarlık bir zararımız var. Abi şunu görmememiz gerekiyor işte. Yani %30'u gittik vurduk. Yolladım ya. Bir üçlü daha yolladım. Parayı burada bitirdim. Maalesef 28. 3.44. Bunu da tekrardan gelelim. %31. Fena bir şans değil. Yolladım senden bir tane. Vursaydık buradan güzel olurdu. Asiimov kasasının şeyini kapatırdı zararını. Abiler 131'deyiz toplam. 100'e girdik. Gelin upgrade'e gidelim. Buraya upgrade'e gidelim. Upgrade'de artık kaderimize razı gelelim. Upgrade'de başımıza ne gelirse alıp gidelim. Küçükleri bir 10x deneyelim. Bakalım ticket'larımız nasıl? Şansımız nasıl? Yine %25'lerde mi takılıyoruz? Şunları da yollayalım. Geldi galiba bu. Yakın. Gel abi siz de gel. Bu sefer soldan lan. Geldi. Abi çok yakın bırakıyoruz ya. Şöyle yapalım. Buradan birazcık katlamaya çalışalım abi. Aşağı indikçe çünkü götümüz sıkışacak. Çok bir kârda değiliz. 100'e girdik. 130'dayız. Bakiyemizin de yarısı bıçaktan geliyor. Riski düşürdüm. Şuradan bir katlamaya çalışalım. Buradan birazcık bir şeyler elde edersek aşağı tarafta rahatlarız. Buradan bir 2x'imizi alıyoruz. Devam abi. 2x 2x basıp gideceğim bunu. Bu sefer soldan dedim. Hadi oğlum batırma. Tamam bunu da aldık. 5. Senden de bir 2x gelir mi? Sağ diyelim. Değiştire değiştire basalım. Bir sağdan bir soldan. Hadi oğlum. Güzel. Bunu da aldık 11. Abi sene de 2x basarsam rahatlarım bak. Hiç değiştiresim gelmedi biliyor musunuz? Sağa gelecek gibi hissediyorum. Abi sağa gelecek gibi hissettim ya.
Ananı. Abi 5x sol. Abi 5x'ten yolladım. Hadi oğlum be. Hadi oğlum be. Güzel. Güzel. En azından bunu 5x vurduk. Az önceki M4'ü kaybetmemiz kötü oldu. Abi 2x'ini 27 diyelim. Soldan. Yapma. Yapma. Yapma oğlum. Yapma oğlum be. Yapma be. Abi bir Asiimov bir AWP. 2x. Sağ. Güzel. 29. Dur bakayım. 29 bir kalsın. Bir tane daha Asiimov basalım. Gel AK'ye basalım. Sol dedim, yolladım. Yapma oğlum. Yapma oğlum. Yapma oğlum. Ya abi %1 bıraktığın yer %1 ya. Yani 2000 dolara falan bassam gelecek orası. Abi sol. Tekrardan sol. Allah belanı versin. Bıraktığı yere iki seferdir ya. Abi 5x. Sol. 98'deyiz. Bıçak bir kalsın. Abi 2x sağ. Çocuğu. Beyler ben bunu basacağım. Ben bunu basacağım. Sol abi. Gelmeyecek. Gelmeyecek. Geldi. Ucundan kaçacak sandım. Dönüp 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 şurada duracak sandım. 134. Abi girdiğimizin üstündeyiz. Sıkıntıda mıyız? Yani satıp devam edebiliriz. Video çok uzun olacak. Şöyle yapabiliriz. 134'ü bakiye olarak bırakıp bir sonraki videomuza devam edebiliriz. Yine kullanıcı kasalarından devam ederiz. Biraz daha yüksek kasalara gidebiliriz. Bu videomuzu burada sonlandıralım. 134 artı 270 bakiyemiz sitede bir sonraki videonun bakiyesi olarak kalsın. Bir sonraki videoda buradan kaldığımız yerden devam edelim. Eğer ki sizler de CSGO Cases'te kasa açmak ve takılmak isterseniz açıklamadaki linkten siteye giriş yapıp sağ üstteki yeşil artı butonuna tıklayarak buradaki referans kodu kısmına REX5 kodunu kullanarak ücretsiz 1 dolar bakiye ve %10 depozit bonusunuzu alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşürüz.